Ada akşamları. Heybeliada. Ay.
Dedeyi de çek. Ay dede.
Aa, ay dede. Bak ay dede. Ay dede de burada. Şöyle.
Üşüdüm.
Ne?
Azıcık üşüdüm.
Aa, uzun bir şey de almadık yanımıza. Gel bakalım.
Bir şey olmaz.
Gel.
Tamam.
Şeyi, tulumunu mu giysek? Çok güzel değil mi? Bak.
Hmm.
Şöyle ışıl ışıl. El sallayıp durma. <laughs> Güzel mi dondurman? Afiyet olsun.
Acı.
Tamam. Bir tane alayım.
Al.
Hmm. Oo, mükemmel. Hmm. Keşke benden alsaydım. Ay çok beğendim.
Hasan ya, ben çok sevmedim.
Olur. Ben bayıldım.
Şöyle koyarsın onlardan, değil mi? Bu arada
Hmm. Çok güzel değil mi?
Atatürk.
Evet canım atam.
Atam atam atam.
Şurada da bak. Şurası çay, çay ocağı gibi bir yer mi?
Hmm. İskeleyi bir çeksene, Heybeliada iskelesi.
Heybeliada iskelesi.
Türk bayrağı.
Hı hı.
Mısır, bir sürü mısırcı var.
Hı hı. Her yerde Atatürk şeyleri var. Bak ne kadar güzel.
Her yerde ada isimli mekanlar var.
Hı hı.
Adaya takmışlar herhalde.
E, ada ya.
<laughs>